Hi YouTube. Bugün sizlerle birlikte Magnum Cookie deniyoruz ama bu mini. Bu arada o kadar uğraşıyorum videolar için yani. O kadar 188 tane falan videomuz var. Sadece 50 abonemiz var. Karpantlere kimse çekilişe katılmadı. Çekiliş iptal. Yani arkadaşlar, o kadar videom var, o kadar emek veriyorum. Lütfen bir tane tuşa basacaksınız sadece. Sadece video açtınız mı sadece tuşa basıp izleyeceksiniz, bu kadar. Tabii içinizden geliyorsa ben sor diyemem size tabii ki. Abone olun diye illa. Ama olursanız beni yani mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Çünkü biz bundan para kazanmıyoruz, bir şey kazanmıyoruz. Neyse oğlum, bu motivasyon konuşması gibi oldu. Biz Magnum deneyecektik, motivasyon konuşması yaptık. Hadi. Hop, patladı mı lan? Aga be, patlamadı. Neyse hocam, normal açalım. He, patlamış lan şuradan. Neredesin Cookie? Cookie, Cookie. Ben... Oğlum ne olmuş lan bu dondurmaya? Ya erimiş biraz. Ama bir şey olmaz. Şu dışındaki çikolatalar var ya. Onlar erimiş ya. Sıkıntı yok. Şimdi tadım testi. O ses çıkmıyor. Oğlum buz tutmuş lan. Buz tutmuş ya. O yüzden buz tadı geliyor. Yani şu an. Sadece. He. Arkadaşlar. Çok buz tutmuş. Ama diğer açıdan güzel. Yani buz tutmasa, bizim musluk biraz fazla soğutuyor da. Buz tutmasa şu an bu çok güzel bir dondurma. Yani bunu tavsiye ederim. Yiyin, alın. Bayağı güzel ama acayip soğuk bir yerde saklamayın mesela. -10, -5 falan. Çünkü bu sefer donuyor ya.
Yani buzluğun çok altına koymayın gençler. Biraz üstte dursun. Çünkü böyle buz tutuyor. Sonra bunu beklemek zorunda kalıyorsunuz. Ben şimdi yemeyeceğim zaten. Ben tadım için sizi şey yaptım. Video çektim. Neyse. İnşallah beğenmişsinizdir. Biraz kısa bir video oldu. Biraz da kısa içerim. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Seviliyorsunuz bu arada.